Seksen, seksen bir, seksen iki,
Evet, Akıncı'yı izlerken balon sektirme yarışı mı oynuyoruz arkadaşlar?
seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört ve son doksan beş bitti.
Kaç oldu şimdi? Evet, kalpli balonu saydırma yarışı.
Alacaksın değil mi? İstediğini.
Neyi mesela istiyorsun babacığım? Evet arkadaşlar, şimdi balon saydırma yarışında doksan beş ee, düşürmeden balon sektirdiği için kazandı. Ne kazandı?
Eğer eğer a, altıya kadar da bunu sektirirsem
Bakın.
Evet abisi.
ayakla altıya kadar sektirir.
Kazandı mı?
Evet, kazandım.
Ne alacağız?
Eğer baba ah,
Kol.
Ya sallama.
PlayStation kolu.
PlayStation kolu. Tamam.
Evet.
bir şey söyleyeceğim. Eğer bunu altıya kadar sektirirsem başka bir şey de alacağım.
Söyle bakalım. Tamam, hadi sektir bakalım.
Ayakla ama.
E, Akıncı'yı izliyordunuz, ne oldu? Bitti mi Akıncı? Ne enteresan bir çizgi filmmiş.
Dur hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
iki, üç, dört, beş, altı. Bravo. İyi, tamam bakalım.
on, on bir, on iki, on üç.
Aferin. Kalpli balonu saydırdı bakalım.
Ay şimdi ne alacaksınız biliyor musun?
Tamam, sana PlayStation kolu alacağız. Şu PlayStation'ımız arkadaşlar.
Bir de şey alacaksınız.
Ne?
Akıllı. <laughs> Şey alacaksınız.
Ne? Ne?
E şey.
Ne alacağız? Ne istiyor bu?
Bilgisayar. <laughs>
E, yılan oyuncağı. <laughs> Şaka. Hani oyuncak diller oluyor böyle.
Tamam hadi gidelim hadi.
O tamam mı?
Tam üstünüzü giyin.
Tamam mı o mu?
Tamam.
Hani oyuncak diller oluyor. Böyle batırıyorlar, şaka yapıyorlar diline bir şey oldu diye.
Hala da
Hani işte o şeyde.
Evet tamam. Tamam hadi görüşürüz bakalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Bakın bak.
Bay bay yapın. Bay bay yapın.
Bakın.